Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Valla bir gün kalın kalın giyindi çünkü çok soğuk bir hava var. Ama yağmur yok, bir şey yok. Şöyle ayakkabılarımı giyiniyordum. Hı. Ayakkabılarımı giyineyim dedim, bir açılış yapayım size. Bir evde ben şimdi hemen gideceğim. Ekmek falan bir şeyler alacağım. Babam dayımla bir yere gittiydi onlar. Ben de gideyim ekmek falan alayım, geleyim kahvaltı hazırlayacağız. Ondan sonra da e, gül, gül reçelimi devam edeceğim. Çünkü gül reçeli arkadaşlar şey oluyor. Dünden başladım, iki gün sürdüğü için hani bir gün ama videoma ekleyeceğim reçelimi. Vallahi. <laughs> Çantamı da alayım. Hava soğuk arkadaşlar. Hava soğuk olduğu için şöyle bakın kalın giyindim. Çünkü hava soğuk. O yüzden de böyle kalın giyindim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Hava soğuk olduğu için şu şekil kazak, altında şey var. Şöyle ben gideyim, ondan sonra ekmek bir şeyler alacağım. Bizimkiler gelmeden kahvaltı hazırlarız. Gül reçelini dediğim gibi bu videoda görmüş olacaksınız inşallah. Şöyle kalktık. Gidelim. Değil mi? Şöyle gideyim. Oh, arkadaşlar sabah sabah. Aslında şey duruyor ama e, dur bir çantam, anahtar, her şey aldım, ona bakıyorum. Kapıda kalmış. Hı. O yüzden hani sabah şey duruyor ama e, esiyor, rüzgarlı. Ben de şöyle bir bakalım, bakkalı da size gezdiririm olmadı. Bir gideyim de orada görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bakkala geldim. Hmm, bakayım. Şöyle bir şeyler alacağım ama bu yaylanın şöyle örgü peynirler oluyordu. Suntat'ınkiler güzel oluyordu. Böyle örgü peynir falan alayım. Hmm. Şöyle. Allah hepsi pahalaşmış bunlar hep. Ama olsun, ne yapalım. Bir tane de şundan alayım. Bu da güzel oluyor. Hı. Ondan sonra bir bakayım ne var arkadaşlar. Şöyle tulum peynir falan oluyor ama annemin evde var. Türkiye'den getirmiş onları. Hmm. Şu neymiş? Çökelek, öyle şeyler annemin hep var. Bu neymiş? Rulo. Kaymak bile rulo şeklinde var bakın. <laughs> Tereyağı. Şöyle. Hmm.
Şeylere de bakayım. Annem gene kızacak bana. Hep alıyorum. Bana hep diyor ki paranı harcama dediği için arkadaşlar. Kıyamıyorlar. <laughs> Diyorum olsun olur mu? Ben de rahat edemiyorum. Hmm, şöyle helva alacağım ama helvaların fiyatlarına bakın arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya sadece ufak pakete. Yani çok pahalı. Allah. Şu ucuzlarına bakalım biraz. Uçmuş fiyatlar bakkallarda. Vallahi çok pahalı. Şunlar nasıl acaba? Şunlara bakayım. Bir elimde dolu olunca çekim yapamıyorum. Neyse. Şeyler var. Hmm. Ya, tahin pekmez var mı acaba? Güzel oluyordu. Karışım. Hmm. Neyse. Çikolata. Hmm. Bunlar. Şöyle bakkaldan çıktım arkadaşlar. Bir de fırından bir tane şöyle ne aldım? Göstereyim size. Şöyle francalı susamlı aldım. iki tane. Ondan sonra şöyle size göstereyim hemen. Şöyle peynir falan aldım. Çünkü evde vakit bulamıyorum göstermeye. Ondan sonra ne aldım? Şöyle peynirler. Ondan sonra şöyle helvalar. Hem çikolatalı hem sade aldım. Böyle peynir çeşitleri aldım. Bizimkiler seviyor. Şu şekil. Ya da siyah ekmek dilim aldım. Dayım çünkü yiyor. Şunlar da güzelmiş. Deneyeceğiz bakalım. Artık hep marka değişiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir gün öncesine topladığımız e, Isparta çiçeklerini, e, onları hemen güllerini böyle koparıyorum. Hani böcekleri hani hepsi çıkması için tek tek hepsini koparttım. Bir kabıma boşaltıyorum böyle. Hiçbir şey koymadan bir gece boyunca da arkadaşlar böyle bekletiyoruz biz kaptaki böcekler çıkması için. Ertesi günde arkadaşlar ne yapıyoruz? Isparta güllerimize iki buçuk kaşık e, limon tozu katıp ve bir buçuk litre suda, yani sıcak suyu kaynatıp bekletiyoruz biz bir gün boyunca. E, bir kapta ve üzerini kapatıp bir gün boyunca bekletiyoruz.
Ve bir gün boyunca bekledikten sonra da e, güllerimizi e, sıkıyoruz ki hani suyunu çıkması için, hani mayası olması için güllerin suyunu iyice de sıkıyoruz arkadaşlar güllerin. Hani kabda şu, şu biz böyle yapıyoruz. E, bu suyu kullanıyoruz çünkü biz. Hani gülleri de köşeye alıyorum. Biz bu şekilde yapıyoruz. Ve bir tencere alıp içerisine süzgeçle tekrar şöyle suyunu bir tencereye akıtıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da altını açacağım. E, altını açmadan önce biz yaklaşık üç su bardağı şeker ilave ediyorum. Ee, eğer şeker oranını fazla isterseniz şeker oranını fazla atabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz e, bir buçuk litrelik hani gül suyu oluyor bu. Ona üç su bardağı şeker, e, limon tozu katmadık çünkü akşamdan e, pardon akşam bir gün öncesinde limon tozunu yaptığımız için hani çiçeklerde, o yüzden limon tozunu ayrıyeten bir daha katmadık. Bize ekşiliği güzeldi. Kaynayan şerbeti yani e, reçeli için arada şöyle bakıyorum arkadaşlar. Nasıl olmuş ya hani kıvamına, e, kıvamını arada bakıp kontrol ediyoruz hani. Yaklaşık biz kısık ayarda böyle orta ayar diyeyim size şöyle bir iki saat kaynattık. E, sadece gül suyunu önce kaynatıyoruz. Çünkü gülleri de içerisine beraber attığınız zamanı daha çok eriyor. O yüzden biz her zaman bu şekilde yapıyoruz. Ve son olarak da ne yapıyoruz? iki saat geçtikten sonra kısık ayara gülleri de içerisine atıyoruz. Ee, şöyle bir on dakika. Hani altını kapatmadan on dakika önce gülleri de içerisine atıp birazcık daha kaynatmaya bırakıyoruz. Ondan sonra zaten reçel hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Ve bir tane büyük bir kavanoza alıp ben soğumaya bırakacağım. Çünkü dedik hepsi tamamen soğusun. İnşallah ağız tadıyla da nasip olursa yarın kahvaltıya koruz dedim. Ee, biz sıcakken tadına baktık ve bize göre çok güzel olmuş. Çünkü biz çok şekerli sevmediğimiz için e, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle niye bulanık çıktı bilemedim ama şu an e, küpelerimi çıkarıyorum. Bugün cuma, bir de hayırlı cumalar. Gül reçelemi bitirdik. Çok da güzel oldu gördüğünüz gibi. Tadı da güzel oldu. Biz fazla şeker atmıyoruz, onu söylemek istedim. E, çünkü biz nasıl söyleyeyim, fazla şeker hastalarımız çok olduğu için her şekeri fazla kullanmıyoruz. Tabii ki şekeri fazla atmak isterseniz miktarını yükseltebilirsiniz. Ondan sonra ben neler yaptım? Annemgil dayımlarla misafirliğe gittiler. Ben de o arada e, ne yaptım? Efendim anneciğim, yavaş. Ee, Yiğit yatağa girdi, yatacak. O ben de ne yaptım? Onlar gider gitmez arkadaşlar. Şu an saçlarımı falan duşa gireceğim çünkü. Neden bulanık çıkıyor bilmiyorum ama biraz bulanık çıktı kameram ya ışıkta. Bir sürü kurabiye çeşitleri yaptım. Etimek tatlısı yaptım. Yani Zwieback tatlısı yaptım. Çünkü etimek tatlısını hem e, beyaz hem de çikolatalı yaptım. İki çeşit yaptım. Keklerim, kurabiyelerim, pastalarım, e, hepsini yaptım. Çünkü cumartesi günü gelenimiz, gidenimiz çok. Hem işçilerimiz olacak, hem misafirimiz olacak. Çünkü pazar günü dayım gidiyor. E, tariflerimi çektim size ama onları herhalde pazar günü izlemiş olacaksınız. E, birkaç kurabiye tariflerimi de çektim. E, kekimi çekmedim çünkü sade bir kek. Evet, bir de ne vardı? Hı. Evet arkadaşlar. Dedesi ne almış Yiğit'e biliyor musunuz? Çok da kızdım. Reklam değildir bu arada tabii ki. Ee, hiç de gerek yok dedim. Ee, Yiğit'e tablet almış. Değil mi? Yiğit'e tablet almış. Değil mi? Evet. Daha biz bunun ayarını yapmam lazım. Reklam değildir. Ee, çünkü yeğenimde varmış. Yiğit görmüş herhalde peşini. Benim hiç haberim yoktu bile. Yeğenimde varmış. Ee, yani Alperen'de varmış. Yiğit görmüş herhalde. Alperen'inki biraz daha değişik galiba. Ama benim haberim yok. Annem biliyormuş. O da e, şöyle söyleyeyim. Babama demiş. Çok kızdım ama çünkü bu kadar masrafları varken, o kadar şeyleri varken neden aldınız dedim. Gerçekten kızdım. Kabını da şöyle sağlam bir şey almışlar ki Yiğit'e hani kırmasın diye arkadaşlar. Evet. Değil mi? Sadece ben camına şey almam lazım. Hmm, al oğlum. Yiğit. Al. Yiğit. Hı.
Şey almam lazım böyle kırılmasın diye hani cam şeyi. Ee, burada Yiğit'in sadece oyun oynaması arkadaşlar. Böyle Yiğit'in burada biz YouTube yapıyoruz evet ama Yiğit'e burada YouTube yasak. Biz kullanmıyoruz. Yiğit'te ben sildim, kaldırdım. Engelleyip kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'u ben kaldırdığım için burada yok. Onu söyleyeyim. Ee, çünkü biz Yiğit'te istemiyoruz. Ha, ne yalan söyleyeyim, istemiyoruz. Girmesin. Çünkü ona göre değil daha. O yüzden istemiyoruz arkadaşlar. Şimdi neler yaptık? Sadece size şöyle göstereyim. Hani görmüş olursunuz. Etimek tatlarının bir beyaz bir de çikolatalısını yaptım. Şöyle. Ee, çünkü çikolatalısını abim genellikle seviyor arkadaşlar. Reçelimiz de burada. Hatta annemle dedik bir daha e, güller açsın, bir daha toplayalım. Yapalım çünkü güller az açmış arkadaşlar. Şöyle e, kekim de pişiyor. Gördüğünüz gibi fırında da daha pişiyor. O yüzden bir günlük bu kadar olsun. Kameram neden böyle çıkıyor bilmiyorum. Herhalde temizlemem lazım. Ben her yeri bir de temizledim, süpürdüm, yerleri de sildim, her şeyi hallettim. Artık yeter değil mi? <laughs> Bir kahve yapacağım şimdi, oturacağım. Bir gün bayağı bir iş yaptım arkadaşlar. Çünkü yarın gelenimiz gidenimiz çok olacak. O yüzden bugün oturayım, izleyebileceğim bütün arkadaşlarımı izleyeceğim. Ee, burada gelen giden çok olunca gerçekten de zor oluyor. Sessiz çok izliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Böyle. Yani arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar dedim mi bilmiyorum ama tekrardan hayırlı cumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.